Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyicilerimiz, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Size ve her yerden izleyicimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyorum. Bu programda her gün pazartesi ve cuma günleri arasında yaratılıştan vahye kadar olan tüm kitapları inceliyoruz. Kutsal Kitabın ikinci kitabı olan Mısır'dan Çıkış kitabında yaptığımız çalışmada 35 ve 36. bölümlere ulaştık. Çalışma sırasında kutsal kitabınızı getirmenizi ve bizi takip etmenizi tavsiye ediyorum. Çalışmakta olduğumuz kitap veya kutsal kitabın başka herhangi bir bölümü veya Hristiyan inancına ilişkin herhangi bir sorunuz hakkında bize e-posta göndermekten çekinmeyin. Bölümün başında konuğum Rabbin hizmetkarı burada bizi onurlandıran Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Ayrıca konuklarımıza da hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz. Yusuf kardeş, 34. bölümü bitiren sahne harikaydı. Musa dağdaydı, yüzü parlıyordu. Fakat 35. bölümü kısımlara ayırarak başlıyoruz. 1. bölüm 1'den 3'e kadar olan ayette Şabat denilen şeyden bahseder. Bu kelimeleri okuyacağım ve size bir soruyla döneceğim.
Devam edin.
Musa bütün İsrail topluluğunu çağırarak Rabbin yapmanızı buyurduğu işler şunlardır dedi. 6 gün çalışacaksınız. Ama 7. gün sizin için kutsal Şabat, Rabbe adanmış dinlenme günü olacaktır. O gün çalışan herkes öldürülecektir. Şabat günü konutlarınızda ateş yakmayacaksınız. Bir yorum istiyorum lütfen. Şabat'la ilgili emir, çadırın inşasından önce neden tekrarlandı?
İşten sonra dinlenmek alışılmış bir şeydir. Ancak burada ayet 4'ten emek alacaklarını görüyoruz. Fakat geri kalanı işten önce geliyor.
Bu konuda bir ders ve güzel bir ahlaki ve ruhsal anlam buluyorum. Rab için bir şey yapmadan önce bize rahatlık verebilmesi için Rab'be gelmeliyiz.
Doğru.
İlk olarak Rab bize sesleniyor. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar! Bana gelin, ben size rahat veririm. Ona geldiğimizde ve bize rahatlık verdiğinde bizi çalışmaya ve işlere yönlendirir ve yaptığımız işten keyif alarak çalışırız. Rab yolunda verdiğiniz emeğin boşa gitmeyeceğini bilerek dayanın.
Basitçe onun huzurunda oturup düşüncelerini bilmeli ve gölgesinde dinlenmeliyiz.
Evet.
Hizmete gitmeden önce.
Evet.
Tersine değil.
Doğru.
Böylece huzurunda oturup ve gölgesinin altında dinlendiğimizde düşüncelerini bilebilir ve hizmetini yapabiliriz.
Doğru. Doğru.
Doğru. 4 ve 29. ayetler arası tapınağın kurulması için sunulan materyaller hakkında konuşuyor. Lütfen ekrana bakın ve tapınağın yapıldığı malzemeler hakkında yorum yapın. Ne demek istiyorlar ve önemi nedir?
Ekranda halkın tapınağı inşa etmek için getirmesi gereken 17 malzemenin maddelerini görüyoruz. Birincisi altın. İlahi doğruluğu temsil ediyor. Vahiy 3'te benden ateşte arıtılmış altın almanı salık veriyorum. İlahi doğruluğun bir görüntüsü. Saf altın Tanrı'nın görkeminin ya da tanrısallığının bir görüntüsüdür. Gümüş kurtuluştan bahsediyor. Bu 1. Petrus'tan belli. Fidyenizin gümüş ya da altın karşılığında olmadığını bilmek. Bronz bize Tanrı'nın günah hakkındaki yargısını anlatır. Bu yüzden sunak bronzdan yapılmıştır. Vahiy kitabında Mesih'in bacakları bronzdur. Sonra dört güzel renk var. Mavi, cennetin rengi. Göksel Rab hakkında konuşuyor. Mor, kralların rengi, onlar tarafından giyilen Mesih'in bir imajı, kralların kralı. Kırmızı kanın rengi. Bizim için kanı dökülen Mesih'ten bahseder. İnce bükme keten, Mesih'in saf hayatı, çünkü ince bükme keten kelimesi saf keten anlamına gelir. Sonra başka malzemeler de var. Örtü yapılan keçilerin kılı, peygamber olarak Mesih'in bir imgesi. Tabaklanmış koç derileri. Bize Mesih'in kutsanması ve ölüme itaatinden bahseder. Keçi derileri bize Mesih'in bu dünyadan ayrılmasını ve dünyanın Rabbimiz İsa Mesih'e karşı olan kayıtsızlığını anlatıyor. Septuagint'e göre bozulmayan ağaç olan akasya ağacı bize Mesih'in bozulmaz olan insanlığı hakkında konuşur.
Ekmek, Mesih'ten, kutsal mekandaki halkının memnuniyetinden bahseder. Bunlar huzura konulan ekmek masasının üzerindeki somunlardı. Sonra parfümler. Mesih'in kokusu, ten veya ter kokusundan tamamen farklıdır. Parfümler, çeşitli mükemmelliklerinde Mesih'e işaret eder. Bunlardan mesya ve kokulu tütsü yapıldı. Sonra kutsal ruhun güzel bir sembolü olan yağımız var. Son olarak Tanrı'nın ışığı onlara yansıtıldığında, inananların güzelliğine atıfta bulunacak oniks taşlar ve diğer taşlar var.
Doğru. Bu listede Yusuf kardeş 35. bölümün 4 ila 29. ayetlerinden bize tüm bu materyalleri anlattıktan sonra durmamız gereken bazı şeyler söyledi.
Evet, evet, evet,
Rabbin buyruğu şudur: aranızda armağanlar toplayıp Rab'be sunacaksınız. İstekli olan herkes Rab'be altın, gümüş, tunç, lacivert mor, kırmızı iplik, ince keten, keçi kılı, deri kırmızı boyalı koç derisi, akasya ağacı armağan etsin. Tüm topluluğun sunular verdiği açık.
evet,
Yaşlısı, genci, erkeği, kadını herkes verdi.
evet,
Her şeyin sunulduğunu gördüğümüzde Tanrı'nın işi için sunu konusunda ne görüyorsunuz?
evet. Yani ilk olarak ilk sunuyu kimin verdiğini söyleyebilirim. Aslında ilk sunuyu veren Tanrı'ydı. Onlar sadece köleydi. Neye sahiplerdi? Hiçbir şeyleri yoktu. Sadece dayak, çalışma ve dayak. Ama Rab, Yaratılış 15. bölümde İbrahim'e birçok mülkle çıkacaklarına dair vaat ettiği gibi onlara çok büyük bir servet verdi. Mısır'dan boş ellerle ayrılmadılar. Kendileri elleri boş ve yalnız olarak çıkmaya razı oldukları halde ama birçok güzel şeyle oradan çıktılar. Yani sahip olduklarından Rab'be verdikleri tüm bu şeyler, 1. Tarihler 29. bölümde Davut'la konuştukları gibi her şey sendendir. Biz ancak senin elinden aldıklarımızı sana verdik. Bize veren zaten O'dur ve biz ona geri veriyoruz. Yani ki babaya geri ver, sana verildiği gibi, sevildiği gibi sev. Bunu yapmak çok güzel olacak. Evet.
Yani ilk Rab verdi, onlar da ona verdi. Böylece tüm taraflar vermiş oldu.
Doğru.
Ama birinin altın verdiği, bir diğerinin odun verdiği açıktır.
Doğru. Evet.
Tapınağın yapıldığı malzemeler altın ve ahşap arasında değişiyordu.
Evet.
Ama Tanrı'ya göre verilen değer değerli ya da değil.
Evet. Yani herkesin mesela değerli taşlarınız olmayabilir ama ahşap, mavi bir beziniz var. Herkes elinden geleni yaptı. Rab, Lazarus'un kız kardeşi Meryem hakkında bu elinden geleni yaptı dedi, değil mi? Tanrı'nın yüceliği için bir şeyim olduğunda ve onu sakladığımda bunu hak etmiyorum. Yani elinden geleni yapmalısın. Elinde olan belki şu dikkatimi çekti. Örneğin 24. ayette şöyle dediğinde, Gümüş ve tunç armağanlar sunan herkes onları Rab'be adadı. Herhangi bir işte kullanılmak üzere kimde akasya ağacı varsa getirdi.
Evet.
Akasya ağacı Mısır'dan getirdiği büyük bir odun tabakası. Sadece Rab'be vermek için mi getiriyordu? Tabii ki bu büyük bir onur. Evet, onunla çıktı ve omuzlarında taşıdı. Ağırdı çünkü akasya ağacı çok yoğundu ama en iyi yere koydu. Tanrı'nın evi olan tapınağın içine koydu. Yani bu adam kurban etti. Böyle bir şeyi Rab için feda etmek kadar onur verici bir şey yoktur.
Mısır'dan getirdikleri altının bir kısmının buzağı yapmak için kullanıldığını düşünüyorum ve ona tapındılar.
Evet.
Ama çadırda kullanılan altın var.
Kesinlikle. Evet.
Yani elimizde olan şey bir buzağı yapmak ve Tanrı'dan yüreğimizin uzaklaşması ya da tersi Tanrı'yı yüceltmek için kullanılabilir.
Doğru. Evet.
Yaşamlarımızı ve enerjilerimizi Rab'be adamak zorundayız.
Doğru. Kesinlikle.
Dışarıda yapılan şeyler var. Ahşap dışarıda kesilir ancak evin içinde yapılan şeyler vardır.
Evet. Evet.
Keçi saçı evde bükülmüş ve çoğu zaman kadınlar tarafından.
Evet. Doğru.
Kadınların hizmette ve Rabbin işlerindeki rolü nedir acaba?
Yani 22. ayetteki şu sözler dikkat çekiyor. Hem erkekler hem de kadınlar geldi. 29. ayette tüm erkekler ve kadınlar ama erkeklerin rolü olmayan şeyler vardır. Sadece kadınlar. Ayet 25. Bütün becerikli kadınlar elleriyle eğirdikleri lacivert, mor, kırmızı ipliği, ince keteni getirdiler. Kadınların Rabbin hizmetinde payı olması harika bir şeydir. İsa'nın yeryüzündeyken kadınların bir rolü olduğunu hatırlıyorum. Luka 8'de İsa'yı takip eden ve ona paralarından hizmet eden kadınlar olduğunu söylüyor. Mesih'i gömülmeye hazırlayan, yalnız ödül kazanan Lazarus'un kız kardeşi Meryem'di. Çarmıhtan son ayrılan ve mezara ilk giden diğer kadınlar Meryem'lerdi. İsa'nın günlerinde kadınların harika ve büyük bir rolü olduğunu düşünüyorum ve işte burada da onların büyük rolleri vardır.
Teşekkürler. Bir ara verip soruları almak için döneceğiz.
Tabernacle'yi inşa etme emirleri 26. ve 27. bölümlerinde olmasına rağmen ancak 35. bölüme kadar inşa edilmediğini görüyoruz. Neden?
Buyurun Yusuf kardeş.
Evet, 32. bölümde altın buzağıya taptılar ve sonuç Musa'nın iki tableti kırması oldu. Sonra altın buzağı ezip içmelerini sağladı ve 3000 tanesini öldürdü. Daha sonra 40 gün daha dağa çıktı ve talimatlarla indi. Bunların hepsi uzun zaman aldı. Fakat çalışmaya başladıktan sonra bölüm 40'a geldiğimizde Rabbin çadırın kurulmasından sonraki ilk ay, ayın ilk günü Musa ile konuştuğunu okuyacağız. Böylece çadır ikinci yılın ilk ayının ilk gününde yapıldı ve ilk yılın ilk ayında Mısır'dan çıktıklarını biliyoruz. İlk ayda çıktılar.
Yani göç ve tapınağın kurulması arasında bir yıl.
Yaklaşık bir yıl. Mısır'dan çıkıştan tapınağın kurulmasına kadar bir yıl ama putperestlik yüzünden kaybedilen zaman vardı.
Doğru. Bundan sonra 35. bölüm 30. ayetin ikinci kısmı Bezalel ve Aholiav ve bunların çadırın yapımındaki rolleri hakkında konuşuyor. Kutsal kitabın söylediklerini hatırlatmak için bize basit bir fikir verin lütfen.
Evet, yani 30. ayette Rab Yahuda oymağından özellikle Hur oğlu Uri oğlu Beselel'i seçti. Sonra 31. ayette beceri, anlayış, bilgi ve her türlü ustalık vermek için onu kendi ruhuyla doldurdu. Sanırım burada iki önemli şey olduğunu görüyoruz. Önce hizmet edenler Rab tarafından çağrılmalı ve Rabbin ruhu tarafından doldurulmalıdır. Rabbin çağrısı olmadan onun ihtişamı için hiçbir şey yapamam. Tanrı'nın ruhunun gücü ve ruhunun doluluğu olmadan işe yaramaz. İş göksel bir iş. Bu yüzden ilahi bir çağrı beklemek zorundayım. Sonra ilahi bir güç, Tanrı'nın ruhunun ve bilgeliğinin gücü. Tanrı ona sadece güç vermekle kalmadı. Aynı zamanda bilgelik, anlayış ve bilgi de verdi. Aslında bu ikisi tüm işi yapmak için yeterli olmayacaktır. Bu nedenle Rab 34. ayette Rab ona ve Dan oymağından Ahisamak oğlu Oholiav'a öğretme yeteneği de verdi. Böylece onlara başkalarına öğretme yeteneği verdi. Bazen bir şeyler yapabilirsin ama başkalarına öğretemezsin. Fakat Rab onlara sadece çalışma yeteneği değil, başkalarına ne yapmaları gerektiğini öğretme de verdi. Gerçek inanlı, Rab'be hizmet etmek için kendini, enerjiyi ve yetenekleri adamak zorundadır.
Doğru. 36. bölüm 1'den 7'ye kadar olan ayetler materyaller toplandı. 7. ayette şöyle diyor. Çünkü o ana kadar getirilenler işi bitirmek için yeter de artardı. Çalışmakta hiçbir eksik şeyleri yoktu. Malzemeler çok yeterliydi.
Evet, mükemmel.
Tanrı'nın işinin tamamlanması için.
Güzel.
Yusuf kardeş 8. ayetten sizden Tapınakla ilgili yorum yapmanızı rica ediyorum. Yani lütfen bölümü gözden geçirin ve bize her parçayı anlatın ve hatırlatın. Her birinin amacı neydi?
Tapınak çerçevelerinde bulunan kaplamalarla başlar. Dik çerçevelerden önce kaplamalardan bahsetmesi gariptir çünkü kaplamalar Mesih'in görkemiyle ilgili konuşurken dik çerçeveler bize Pentekost gününde inananları anlatır.
Doğru.
Kutsal Ruh inmeden önce Mesih'in cennete yükseldiğini biliyoruz. Bu yüzden güzel perdeler olarak adlandırılan 10 perdeden oluşan kaplamaları okumaktayız. 4 renkten yapılmış. İnce bükülmüş keten, mavi, mor ve kırmızı ustalıkla çalışıldı. Gördüğümüz gibi 4 renk Mesih'in 4 müjdesi hakkında konuşur. Bu, Mesih'in içinden neyse dışarıdan da o olduğu anlamına gelmektedir.
Doğru.
Şimdi bu 10 perde 5 ve 5'tir. 5 ve 5'in evinin bir olması için 50 döngü ve 50 döngü ve 50 toka altın vardır. Ve işte bu da bize şunu hatırlatıyor.
Harika. Ve iki parçayı birbirine bağlamak için altın tokalar.
Kesinlikle. Böylece ev bir oldu. İnananların bir görüntüsü, Rab'de bir ev ruh olarak. Evet.
Doğru. Siz devam ettikçe şimdi tapınağın bir görüntüsünü göstereceğiz.
Evet. Evet.
Böylece sevgili izleyicilerimiz tekrar hayal edebiliyor. Bunlar yukarıdaki kaplamalardır.
Doğru.
Tabii ki perdeler içeriden geliyor. Böylece kutsal yerdekiler onları görebiliyor.
Güzel perdeleri sergilemek için keçilerin kıllarını kaldırdı. İşte buradalar. Ve üzerlerinde bu beyaz keçi kılı perdeler. Başka iki kapak daha var. Burada değiller ancak kutsal kitapta tabaklanmış koçların derileri 19. ayet ve yukarıdan keçi derilerinin kapağı. Bu da 19. ayette.
Tabii ki bize güzel perdelerden bahsettiniz ve biz onların 10 tane olduğunu söyledik.
Evet.
Boy 28 ve en 4.
Evet. Doğru, sanki artmış gibi, sanki Tanrı'nın verdiği 10 sorumluluktan daha fazlasını yapılmasını sağlamış gibi ama sorumlu olduğumuzdan daha fazlasını. Evet, 11.
Doğru. Doğru.
Bundan sonra tabaklanmış koçların derileri ve daha önce anladığımız gibi ölüme adanmış kutsal Mesih'i temsil ediyorlar. Son olarak Yuhanna müjdesinde bir kereden fazla okuduğumuz gibi dünyadan ayrılan ve dünya tarafından hor görülen keçi derileri.
Doğru.
Nasıra'dan iyi bir şey çıkabilir mi? Celile'den hiç peygamber gelmedi. Dünyanın Mesih görüşü.
Yani tapınağın kaplamaları, özellikle güzel perdeler Mesih'in görkemi.
Evet.
Ancak bu perdeleri taşıyan çerçeveler, çadırın çerçeveleri inananlardır.
İnananlar.
Lütfen bize kutsal kitabın bu materyaller hakkında neler söylediğinden bahsedin.
Akasya altınla kaplanmış iki gümüş tabanın üzerinde duruyor. Bu çerçeveler inananları, inananların toplanmasını temsil ediyor. Her biri Rab'de çift bir tabanda sağlam duruyor. Çift taban nedir? Gümüş mü? Neden gümüş? Çünkü bize kurtuluştan bahsediyor. Kefaretin iki yönü vardır, iki tarafı. Onlar nelerdir? İsa suçlarımız için ölüme teslim edildi ve aklanmamız için diriltildi. Mesih'in ölümü tek başına kullanılmaz ama Mesih'in ölümü ve dirilişi. İşte bu yüzden akasya çerçevesi eski doğamız altın, ilahi doğruluk, gümüş, kefaret ve de kurtuluş temelleriyle kaplıdır. Mesih'in ölümü ve dirilişi.
Yani iki gümüş bazında altınla kaplı akasya çerçeveleriydi.
Gümüş.
Peki kaç çerçeve?
48 taneydiler ve 4 çubukla bir araya gelmeleri ilginç ve içinden geçen 5. bir orta çubuk var. 4 çubuk. İkisi yukarıdan, ikisi aşağıdan ve ortasında orta çubuk. Görüyorum ki tapınağın bir olması ve bu çerçevelerin tek bir birliği temsil etmesi. O çubuklara ihtiyaçları vardı. Çubuklarda iki farklı görüntü görüyorum. Onlarda kilisenin uygulamalarını görebiliyorum. Bunlar kendilerini elçilerin öğretisine, paydaşlığa, ekmek bölmeye ve duaya adadılar. Ve onlara gizli çubuğun mükemmelliğin bağı olduğunu söylenen sevgi olduğunu da eklemek istiyorum.
Doğru.
Ya da işlerinde inananları birbirlerine bağlayan farklı armağanları görmekteyim. İki elçiler ve peygamberler ve iki öğretmenler ve çobanlar. Ama dünyanın görmediği bir kutsal çubuk olan kutsal ruh var. Ancak 48 çerçeveden geçen bu orta çubuk, bu çerçevelerde çok güçlü bir uyum sağlamaktadır. Yani iki gümüş tabana sabitlenmeye ek olarak.
Altınla kaplanmış 48 akasya çerçevesi aynı yüksekliğe sahiptir. 10 arşın çarpı 1,5 arşın genişlik.
Evet, hepsi aynı yüksekliğe sahip.
Hepsi aynı yüksekliğe sahiptir. Bütün inananların kökenleri eşittir.
Doğru.
Hepimiz akasya ağacıyız.
Kesinlikle doğru.
Tamam. Bir ara verip sonra konuklarımızın sorularını alacağız.
36. bölümün 35. ayetinde lacivert, mor, kırmızı iplikle özenle dokunmuş ince ketenden bir perde yaptı. Üzerini kerularla ustaca süsledi diyor. Neden burada kerubimden bahsetti?
Yusuf kardeş.
Yani çadırda 3 perde, 3 kapı olduğunu fark ediyoruz. 35. ayette perdeyi yaptı. 37. ayette çadırın giriş bölümüne lacivert, mor, kırmızı iplikle özenle dokunmuş ince ketenden nakışlı bir perde yaptı. Evet, 38'e 18'e geldiğimizde ise avlunun girişindeki perde, üçünün aynı renkte ve üçünün aynı boyutta olduğunu fark edebiliyoruz. 100 arşın avlunun kapısı girişi için 20 çarpı 5.
20 çarpı 5.
Burada 10'a 10 ve 10'a 10'a göre ama sorunun dediği gibi örtü sadece melek yüzündeydi çünkü Rab günahkarı korku ya da korku olmadan karşılar. Tapınmacıyı korku ve dehşet olmadan karşılar. İçeri gel, orada şerubim yok, yargı meleği. Ama örtü için Mesih kutsal yerlere girdiğinde ve ebedi kurtuluşu sağladığında ilahi adaletin kılıcı vardı. Çarmıhtayken Mesih'in hayatında yargı ve suçlama görüyoruz. Uyan ey kılıç! Çobanıma, yakınıma karşı harekete geç ve ben de perdenin tarihi bize çok yaklaştırdığını söylüyorum. Kahinlerden biriyle girdiğinizi ve size tapınağın içeriğini gösterdiğini ve size Tanrı'nın bu perdenin arkasında olduğunu söylediğini hayal edin. Vay canına, bu yakın. Aslında bu yakın, evet, ama aynı zamanda şunu söylüyor. Ama dikkatli olun, bu perdeye yaklaşmayın. O kadar yaklaşmayın, içeri girmeyin yoksa ölürsünüz. Sanki Tanrı'nın sizden çok uzakta olduğunu hissettiriyormuş gibi ama bir şey oldu. Ne oldu? Mesih çarmıha çivilendiğinde perde yukarıdan aşağı doğru yırtıldı. Böylece Tanrı bize çok yakın oldu. Peki bu ne anlama gelmektedir? Şimdi perde Mesih'in bedeni hakkında konuşmaktadır. Mesih geldiği zaman ve bedende tezahür ettiğinde Tanrı bize çok yakın oldu.
Doğru.
Aynı zamanda bizden çok da uzakta oldu. Çünkü neden? Eğer Tanrı'nın kabul ettiği seviye buysa o zaman Mesih'te görünen seviyeden ne kadar uzaktayım? Ama bu güzel kokulu yaşam kendini tutmadı. Mesih'in dediği gibi çarmıha gitti. Size doğrusunu söyleyeyim. Buğday tanesi toprağa düşüp ölmedikçe yalnız kalır.
Buğday tanesi.
Ama ölürse çok ürün verir. Böylece Mesih öldü ve sonra Tanrı'nın hayatı içimize girdi. Ve Tanrı'ya çok yakın olduk ama bir zamanlar uzak olan sizler şimdi Mesih İsa'da Mesih'in kanı sayesinde yakın kılındınız Hayat kardeş.
Mesih'in ölümüyle tapınağın perdesinin yırtılması arasında bir senkronizasyon vardı.
Doğru.
Evet.
Böylece Mesih'in ölümü perde yırtıldığında kahinlerden ve orada bulunan Yahudilerden önce ifade edildi. Tanrı'yı insandan perdeleyen buydu ve insanın Tanrı'nın huzuruna girmesini yasakladı. Şimdi insan Tanrı'nın varlığına kabul edildi.
Doğru.
Doğru.
Evet.
Bölümün sonunda 37. ayette daha sonra başka kapıdan bahsedildi.
Evet.
Şöyle diyor, çadırın giriş bölümüne lacivert, mor, kırmızı iplikle özenle dokunmuş ince ketenden nakışlı bir perde yaptı. Bize o kapıdan bahsedin lütfen.
Burası kutsal yerin girişi. Kutsal yere girmek için bu kapıdan geçeceksiniz.
Bu orta kapı olarak kabul edilir.
Orta kapı. Arkasında en kutsal yere giden perde vardır. Ondan önce sizi dış avluya götüren avlu kapısı girişi var. Garip bir şey fark ettiniz mi? Dış avlunun perdesi 4 sütun üzerine inşa edildi. Çünkü 4 yazar tarafından yazılmış olan müjdelerde belirtildiği gibi bize Mesih hakkında konuşmaktadır.
Doğru.
Bunlar 5 yazar tarafından yazılmıştır. Pavlus, Petrus, Yuhanna, Yakup ve Yahuda. Böylece kutsal yere giden 5 sütun vardır. 4 sütun sizi dış avluya götürmektedir Ayat kardeş.
Yani genel olarak dünyadaki tüm insanlara onları Mesih'e götürmek için yönlendirilen dört müjde.
Evet.
Bu dışarıdan dış avluya.
Öyle.
Ancak mektuplar Mesih'in düşüncesi hakkında daha derin bir dostluk ve bilgi seviyesinden bahsediyor.
Doğru.
Bunlar İsa'nın kişiliği hakkında konuşan beş elçi ya da beş yazıdır.
Kapıdan ya da avlunun kapısının girişinden geldiğinizde göreceğiniz ilk parçanın konuşan bronz sunak olduğunu unutmamanız gerek.
Şimdi görebiliyoruz Yusuf kardeş. İzleyicilerimizin takip edebilmesi için lütfen devam edin.
Güzel. Dış avluya giden bu giriş ya da perde sağ tarafta bulunuyor. Girdiğinizde ilk gördüğünüz bronz sunak, en büyük kısmı 5x5x3. Çarmıh hakkında konuşur. Çünkü kurban ateşi gece gündüz söndürülmemiştir. Mesih'in işlerinin kalıcı bir etkisi olan bir görüntüsü. Kutsal yere giden perde işte burada. Ve elbette perde görülmüyor. Çünkü kutsalla en kutsal arasında ayrılır.
İşaret ettiğiniz gibi beş sütun üzerinde duran kutsal yerin perdesi mektuplardaki Mesih hakkında konuşuyor.
Kesinlikle. Evet.
Bu onunla ilişkiye girdiğimizde başka bir bilgi seviyesidir.
Doğru. Mektubu yazan 5 yazar bizi kutsal yerlere götüren İsa hakkında yazdı.
Doğru. Teşekkürler Yusuf kardeş. Bölümümüzün sonuna geldik. Aslında bu çok zengin bir konuşma ve sonraki bölümlerde daha fazlası var. Konuklarımıza dönüyoruz. Bu bölümden ne öğrendik?
Mısır'dan alınan altının kısmen buzağıya, başka bir kısmını da Tanrı'nın evi için sunulduğunu gördük. Bu, sahip olduğumuz yetenekler hakkında bir uyarı.
Her çerçevenin iki gümüş tabana sahip olduğunu gördük. Gümüş kefarete atıfta bulunur ancak iki tarafı vardır. İsa suçlarımız için ölüme teslim edildi ve aklanmamız için diriltildi.
35. bölümde dinlenme olan Şabat'ı çadırın kurulmasına başlamadan önce hatırlıyorum. Bundan şunu öğreniriz. Rabbin işini yapmaya başlamadan önce onun huzurunda dinlenmeli ve onun önünde oturmalı ve düşüncelerini bilmeliyiz.
Teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Tanrı sizi de korusun.
Tanrı seni korusun. Sevgili izleyiciler, tapınağın yapıldığı malzemeler altından akasya ağacına değişiyordu. Farklıydılar. Çeşitli malzemeler tamamı sunuldu. Belki bizden biri birçok insan tarafından övülen görünür bir hizmete hizmet ediyor. Ayrıca gizli ve karanlık yerlerde hizmet edenler vardır. Çalışmaları ve Rabbin halkı için Rabbe gözyaşıyla diz çöküp ağlayanlar vardır. Ne sunduğunuz önemli değil, nasıl ve kime sunduğunuz önemli. Rabbin önünde değerli olan ne kadar cömert ve mutlulukla verildiğidir. Rabbin size verdiği yetenek ve hediyelerle nasıl başa çıkacağınızı seçmeniz için sizlere yalvarıyorum. Tanrı'nın sizlere verdiği bu hediyelerin kıymetini bilin ve onları iyi değerlendirin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.